Arkadaşlar ben bu krizmadan kaydı açayım da sizlere asker arabası yapmayı göstereceğim. Bakın bu parçayı alıyoruz, bu on bir parçayı. Şu sekizli tane sekizli parça alacaksınız. İki tane sekizli parça. Durun arkadaşlar, bir şey kamerayı ayır. Bu parçayı tam bu tarafa takacağız. Böyle yere koyacağım. Bakın.
Hayır Miraç, üstünü iç hadi.
Böyle arkadaşlar.
İç.
Şimdi bu parçayı bu tarafa, aynı parçayı da bu tarafa, şeyin üstüne o sarı parça var diye bakın. Bu adet şey yapıyoruz. Şimdi
Meme vereceğim sana meme.
bu altılı parçayı
Ya üstünü ıslatıyor. Sabah ıslattığında değiştik ya.
bu tarafa tam birleşecek şekilde takıyoruz.
Oğlum niye böyle yapıyorsun Miraç?
Az. Bakın şimdi kare parça alıyoruz bir tane. Bakın bu şekilde takmamız lazım bunu. Bu tarafa bakın bu şekilde oturtturduk. Şimdi arkadaşlar burnum akıyor yalnız benim. Durun arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, yanlış takmışım parçayı, bakın. Böyle takacağımdı.
Gel meme vereyim gel. Hadi yürü.
Bakın arkadaşlar bu hale getiriyoruz şimdi. Şimdi cam yapacağız. Camı şu şekilde bakın. Bir tane cam alacağız. Şu, şu tarafın üstüne takacağız bakın. Bakın. Arkadaşlar bir dakika videoyu kesiyorum. Bye, YouTube'a atar mıyız bunu? Arkadaşlar bakın. Bunu bu tarafa yine ben yanlış taktım arkadaşlar. Videoyu yine durduruyorum, özür dilerim.
Gel bunu da yapalım, gel. Gel meme vereceğim oğlum, gel. Ama abiye ver onu da.
Anne bunu YouTube'a atabilir miyiz?
Bilmiyorum oğlum, o kadar deniyorsun hiçbir şey olmuyor işte.
Aa, aa, anne bir parçayı aldı.
Gel Miraç.
Arkadaşlar şimdi bakın. Camı bu tarafa takıyoruz bu şekilde.
Miraç bak ben neyi yapıyorum.
Arkadaşlar bakın bu düzeni yapıyoruz.
Yaptım bak.
Şimdi bu dörtlü parçayı bu tarafa takıyoruz camın tam dibine. Bakın. Sonra şu iki tane parçayı ikisini de onun üstüne takıyoruz şu şekilde. Cam çıktı. Özür dilerim arkadaşlar. Benim dikkatsizliğim yüzünden. Ya ya arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Anne şunu aldı. Şunu aldı.
Ya büyüttün kırdın elini, dur ya.
Nasıl kırdım?
Gel. Gel burası ben sana vereyim gel.
Arkadaşlar özür dilerim.
Al Emin Aras al.
Video çok kötü durdu. Arkadaşlar yani videoda biraz kötü bir şey oldu. O yüzden durdurdum. Kötü.
Ben çok, ay çok korkuyorum şu an.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Şimdi bakın. Yine parçalar bozulduğu için kardeşim.
Emin Aras'ın sessiz oluyorsun, kardeşin uyuyacak.
Arkadaşlar şimdi sessiz oluyorum. Bir dakika artık konuşmayacağım. Ha, siz izlerseniz bulursunuz zaten yapımımı. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu şekilde bakın. Altılı parça lazım. He. Arkadaşlar yine sessiz oluyorum. Arkadaşlar hiç çekme gibi parça vardı ya. O kayboldu. Onun aynısını alacağım.
yedi yüz elliyi geçti. üç yüzde kaldı kaç? üç yüz var. Yozgat'ın Y'si. Yozgat'ın Y'si var mı?
Bakın arkadaşlar.
Evet. Bulabilen var mı?
İlyas bulamadı. Çevirmeye devam eder.
Arkadaşlar camı şu tarafa taktık.
Can sen buldun mu? Bize de desen? Yok.
Bakın. Şimdi şu kara parçayı bu tarafa takıyoruz.
Yok, olmuyor.
Bakın. Sonra bu parçayı bu tarafa.
<laughs>
Bakın.
iki yüz elli puan için Lüleburgaz'ın L'si. Evet, güzel.
Bakın arkadaşlar. Üstünü sekizli parçayla kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Şimdi şey ızgara iki, iki tane ızgara parçası alıyoruz.
Zaman sesler var. Var.
Izgara.
Devam. Çark dönüyor.
Birisini şu tarafa,
Birinci etaptayız sevgili seyirciler.
birisini de şu tarafa takıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu düzeni yapıyoruz.
beş yüz puan.
Ve şimdi arkadaşlar
Samsun'un S'si var mı? S harfini arıyoruz.
bakın şu iki parçayı alıyoruz. Birisini tırımızın, şey asker arabamızın yani.
La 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 la.
Birisini bu tarafa,
İlyas buldu.
birisini de
Dört tane dedik.
bu tarafa takıyoruz.
Çevir çevir, Allah'tan duymadım yani.
Bakın şimdi ters döndürüyoruz, tekerlekleri takacağız.
Alalım.
Bakın.
Tamam.
Altına dört tane tekerlek alacaksınız.
Tamam.
Bir.
Mikrofon var ya.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir dakikalığına videoyu durduruyorum.
Kimse de duymasın söylemeyin. Ben duyduğum zaman mikrofona söylerim. Tamam mı? Evet.
Evet arkadaşlar.
Zonguldak'ın Z'si var mı?
Birinci tekerleğimizi taktık. Ama geri kırıldı.
Evet. Evet. Çevirelim abi. Çevir. altı bin yedi yüz elli puan.
Arkadaşlar bir dakika, kamerayı düzgün tutacağım. Ben yani elimde tutmak zorunda kalmayayım. Bakın arkadaşlar.
Bir puan yoksa.
Bakın.
beş yüz puan. Güzel.
İki.
Var.
Üç tane takın arkadaşlar.
Çevirebiliriz.
Üç tane.
Bakalım.
Üç takın. Yani o kadar da kötü olmaz yani. Bakın. De. Bunun arkasını yapacağız. Bu on bir parçayı alıyoruz hemen. Şimdi tekerlerin de altına iki tane tekerleğim kaldı benim.
Aşk olsun.
Birisini bu tarafa.
Ne zaman öyle dedim sana? Seve De getireyim, sen otur.
Birisini de bu tarafa bakın. Yani şu iki parçayı şu taraflara takacağız. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bir tane şu tekli ikili parçayı şu tarafa takacağız. Bakın. Üstüne bu dikdörtgen parçayı takacağız. Bakın. Bu hale getiriyoruz. Şimdi
Öyle olmaz. Merhaba Erten.
şu bomba parçalarını birisini bu tarafa,
Oğlum ne diyoruz biliyor musun? Sinema ne kadar iyi fikir.
bakın böyle,
Sakal sıkacağız Cem. Haber? Gitti bu sakal.
bakın bir tane silah alıyoruz, silah.
Vallahi bilmiyorum babacığım. Cem vallahi ev kötü cayır cayır yani. Ne yapmışsın?
Silahımızı bu tarafa takıyoruz.
Dükkana köpek sokma Hüseyin.
Bir tane de şu parçadan alıyoruz.
Yarışmayı kazanacağım.
Bunu bir bombanın üstüne takıyoruz. Ben gri'nin taktım.
Adam hasta etmesi
Şimdi bakın arkadaşlar.
Yetenekli olan o.
Şu parçaları bir dikdörtgen parçayı şu tarafa, ikinci dikdörtgen parçayı bu tarafa ve altını döndürüyor. Şu parça bombaları hareket ettirmek için taktık. Ve sırada çok yoruldum arkadaşlar. Şu parçayı şu tırım var ya, şu tarafına takacağım da. Bakın az kaldı. Şu ve bitti arkadaşlar video bu.